Ercan Başkanım, 14 Mayıs'ta yapılan 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde siyasi partiler tarafından seçilen milletvekilleri de belli oldu. Gerek sizlerin yıllardır bu mücadelede yer alan bir TSD başkanlığı yapmış, bu tür örgütlerde çalışmış birey olarak bizlerin ve kamuoyunda merak ettiği 600 kişiden oluşan milletvekili içerisinde engelli vekil oranı nedir ve bu oran sizce yeterli midir? Merak ettik. Lütfen bu konu hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Teşekkür ederim güzel sorunuz için. Tekrar Manşet Haber ailesinde beraberiz. Şimdi ülkemiz 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta önemli bir sınav verdi. Demokratik bir şekilde tamamlandı. Dilerdim ki mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gene bir engelli aday olsun, bir engelli olsun. Yani engellilere, bizleri temsil eden birileri olsun. Lakin araştırmama göre bu 600 milletvekilinden bir tane bile engelli milletvekili yok. Sevindirici bayan milletvekillerinin çoğalması ama engelli milletvekilinin olmaması.
Teşekkür ederim. Şimdi hepinizin malumu yaklaşık bir 10 ay sonra Türkiye genelinde tekrar bir seçime, yerel seçimlere gideceğiz ve belediye başkanlıklarını, belediye meclislerini belirleyeceğiz. 10 ay sonra yapılması planlanan bu yerel seçimlerde sizler sivil toplum örgütleri olarak belediye meclis üyelikleri hakkında siyasi partilerden beklentiniz nedir? Ya da engellilerin temsili ve sorunları hakkında siyasi parti ve belediye başkan adaylarına herhangi bir önerileriniz olacak mı? Teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki olacak. Gerçekten önümüzde yine yerel seçimler var. Önemli bizler için, özellikle biz engelliler için. Nasıl genel seçimlerde engeller unutuluyorsa, yerel seçimlerde de engeller hep unutuluyor. Bizleri temsil etmek, engelli kardeşlerimi temsil etmek için belediye meclislerinde, il genel meclislerinde mutlaka birileri olsun diyoruz. Yani bugüne kadar en son Kırklareli hakkında konuşayım, yani Kırklareli Belediyesi Meclisi'nde rahmetli Hasan Tepeli abimiz gazi olarak, engelli olarak oradaydı. Ve ondan sonra ve ondan önce bir tane bile hatırlamıyorum belediye meclisinde engelli olarak bizleri temsil eden birisi olsun. Ben her zaman diyorum yani, biz dernekler olarak elimizden geldiği kadar kardeşlerimizi temsil etmeye çalışıyoruz, bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ama öyle yerlerde bulunması gerekiyor ki engellilerin sesimizi daha iyi duyuralım. İlla ki bu biz dernekler, ben olayım demiyorum. Burada Kırklareli'nde 3 tane engelli derneği var. Tavsiye, yani bu seçimlerde olacak olan, yerel seçimlerde başkan adayı olacak olan kişilere tavsiye, Yine seçim propagandaları yaparlarken, gezerlerken biz dernekler, engelli derneklere müracaat etmeleri ve neler istediğimizi sormalarını istiyoruz. Yani daha doğrusu genel meclisi veya il belediye meclisinde bizlerden yeterli kapasitesi olan, kanunları iyi bilen birilerinin meclise girmesini arzuluyoruz.